Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da hilecilerden korumanızı sağlayacak Crash Kalkan adındaki programla karşınızdayım. Evet, bu programla arkadaşlar dediğim gibi hilecilerden korunabileceksiniz. Bu program daha önceki açık kaynak kodlu bir programın geliştirilmiş halidir arkadaşlar. GTA Online Türkiye sunucusu ve biz Alejandro YouTube kanalı olarak ortak tasarladık diyebilirim. Özellikle peşinize düşen ya da peşinizi bırakmayan hileciler varsa bu sayede arkadaşlar onlardan kurtulabilmeniz mümkün oluyor. Bu videoda da bu programı nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. Böylelikle neyin ne işe yaradığını görmüş olacaksınız. İsterseniz hemen anlatıma geçeyim. Evet, ilk olarak bu programı nasıl indirebileceğinizi anlatmakla başlayayım arkadaşlar. Şöyle ki bu programı videonun açıklama kısmına koyduğum link üzerinden indirebilirsiniz. İsterseniz o linke hep birlikte gidelim. Evet, linki açtığınızda arkadaşlar bu şekilde bir sayfa gelecek ki bu siteyi bilenler bilir arkadaşlar. Açık kaynak kodlu programların paylaşıldığı GitHub sitesi oluyor burası. İsterseniz burada programla alakalı detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz ya da kaynak kodlarına da erişebilmeniz mümkün. Her neyse, bu sayfaya geldikten sonra sayfanın hemen en sağ tarafında yer alan Releases kısmındaki Crash Kalkan V1.0 tuşuna basarak bu programı indirmeniz gerekiyor. Benim video yayınladığım tarihte bu 1.0, bu daha sonrasında güncelleme alabilir arkadaşlar. Ancak dediğim gibi şu an versiyon 1'i indirmemiz gerekiyor. Her neyse, buradan buna tıkladıktan sonra son olarak da buradaki crashkalkan.exe'ye tıkladığınızda indirmeye başlayacaktır arkadaşlar. İsterseniz şimdi programın kullanımına geçelim. Şöyle ki bu programı yönetici olarak çalıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Zaten programı normal bir şekilde aç derseniz de direkt bir ona ekranı gelecektir arkadaşlar. Ben direkt açtığımda benim karşıma bir ona ekranı gelmiyor. Ben o ayarları Windows'ta kaldırdım. Ancak eğer siz de şu an ekranda yansıttığım şekilde ya da daha farklı bir şekilde bir ayar gelirse buna yine de çalıştır ya da evet diyerek ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar ve bu şekilde programınız açılmış olacaktır. Şimdi arkadaşlar bu programın çalışma mantığından size bahsedeyim. Zaten burada gördüğünüz üzere 4 tane tuşumuz bulunuyor ve o tuşların yanında da ne işe yarayacağını yazıyor. Yani örneğin biz pause break tuşuna bastığımızda sunucudaki bağlantımızı kesecek ve tek kalmamızı sağlayacak. Tabi bu programın çalışabilmesi için GTA 5'in açık olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bende şu an GTA 5 açık değil. Ben buna basarsam zaten bu şekilde bir hata alacaksınız. Dolayısıyla GTA 5'inizin açık olması gerekiyor. İsterseniz öncelikle GTA 5'i bir açalım arkadaşlar. Daha sonrasında bu programın tam olarak işlevlerini hep birlikte inceleyelim. Evet, şu an oyuna girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Diyelim ki siz tek başınıza kimsenin giremediği ya da hilecilerin sizi engelleyemediği bir oyuna girmek istiyorsanız, bir sunucuya girmek istiyorsunuz diyelim. O zaman tek yapmanız gereken şey arkadaşlar, oyunu bu şekilde açtıktan sonra bu ana menüdeyken dahi bunu yapabilirsiniz ya da oyuna girdiğinizde de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yapmanız gereken şey buradaki scroll lock tuşuna basmak olacaktır arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde programdayken buradaki tuşa mouse'unuzla basabilirsiniz ya da oyuna dönüp klavyenizden ilgili tuşa bastığınızda da aynı işlevi görecektir. Ancak bazı bilgisayarlarda bu tuşlar bulunmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde buraya basarak da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz öncelikle scroll lock tuşuna bir basalım ve daha sonrasında oyuna girmeye deneyelim. Son olarak şundan da bahsedeyim. Bu ayarı aktifleştirip aktifleştirmediğinizde şu aşağıdaki seçeneklerden anlayabilirsiniz. Şu an sunucu kilitli değil yazıyorsa şu an sizin oyununuza müdahale edebilir hileciler. Bu Bu anlama geliyor ya da oyunuza katılabilir anlamına da geliyor. Buradan scroll lock tuşuna bastığımda gördüğünüz üzere burası kırmızıya döndü ve sunucu kilitli yazdı.
Sunucu kilitlendi.
Yani şu an ben bir online sunucuya girersem hiç kimse, arkadaşlarım da dahil olmak üzere hiç kimse benim sunucuma giremez. Arkadaşlarınızla nasıl oynayabileceğinizi birazdan anlatacağım. Öncelikle dediğim gibi tek başımıza bakalım girebilecek miyiz, ne olacak hep birlikte görelim. Hızlıca buradan online seçerek online'a girmesini bekliyoruz. Evet, şu an online'a girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Hemen kontrol edelim bakalım tek başımıza mıyız yoksa başkaları da var mı? Z tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz üzere public bir session'da tek başımızayız. Şu an arkadaşlar davet atsak dahi hiç kimse gelemez. Böyle bir durum bulunuyor. Çünkü biz sunucumuzu kilitledik hatırlıyorsanız. Dolayısıyla ne arkadaşlarımız ne de hileciler bizim sunucumuza gelemez ya da bize crash atamazlar şu an arkadaşlar. Peki diyelim ki siz arkadaşlarınızla birlikte oynamak istiyorsunuz. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Bu durumda arkadaşlar öncelikle kilidi kaldırmanız gerekiyor. Buradaki kilitli yazısını kaldırmanız gerekiyor. Yani scroll lock tuşuna basıyorsunuz. Bu şekilde burası yeşilken arkadaşlar arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz.
Sunucu kilitli değil.
Arkadaşlarınız da sizin session'ınıza yani sunucunuza geldikten sonra, yani arkadaşlarınızı burada gördükten sonra daha sonrasında tekrar buna tıklayarak bu şekilde başkalarının sunucunuza gelmesini engelleyebiliyorsunuz.
Sunucu kilitlendi.
Şöyle bir ince ayrıntı bulunuyor arkadaşlar. Siz sunucuyu kilitlediğiniz zaman sizin üzerinizden bulunduğunuz session'a yani sunucuya hiçbir hileci ya da hiçbir kimse katılamaz. Ancak oyuna gelen diğer arkadaşlarınızın da aynı şekilde bu programı indirip buradan scroll lock tuşuna basarak bu işlemi yapması gerekiyor. Aksi halde arkadaşlar siz bu şekilde kilitlerseniz ancak diğer arkadaşlarınız kilitlemediği için diğer arkadaşlarınız üzerinden sunucuya hile gelebilir ya da istemediğiniz kişiler gelebilir. Dolayısıyla bu yöntemin tamamen işe yaraması için bu özelliği herkesin yapması gerekiyor. Bu ince ayrıntıyı da mutlaka vereyim arkadaşlar. Çünkü atlamamamız gereken bir detay. Programın en önemli özelliği buydu arkadaşlar. Bunu nasıl kullanabileceğinizi bu şekilde özetlemiş oldum. Son olarak da diğer 3 seçenekten de bahsedeyim size arkadaşlar. Tabi bu seçenekler oyunda tek kalmanızı sağlıyor arkadaşlar. Bunların işe yarayıp yaramadığını görmek için de öncelikle dolu bir session'a girmem gerekiyor. İsterseniz öncelikle dolu bir session'a gireyim ki onun için de öncelikle kilitli olan durumu değiştiriyorum ki başka sunuculara girebileyim.
Sunucu kilitli değil.
Hemen buradan find new session diyorum ve yeni bir session'a girmeyi bekleyelim bakalım. Evet, Z tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz arkadaşlar şu an bizim sunucumuzda bir sürü insan bulunuyor. Diyelim ki siz bu şekilde bir sunucudasınız ve tek kalmak istiyorsunuz. O zaman arkadaşlar hemen programımıza geri dönüyorsunuz ve buradan yapabileceğiniz iki seçenek bulunuyor. Birincisi pause break tuşuna basarak oyununuzu 10 saniye boyunca donmasını sağlıyorsunuz ve bu şekilde tek kalabilirsiniz. Ya da buradaki 5 saniye boyunca kesme tuşuna da basabilirsiniz. Bu zaman zaman arkadaşlar hata veriyor olabilir. Yani buna bastığınızda arkada siyah bir ekranla karşılaşabilirsiniz. Ancak çok daha hızlı bir seçenektir. Eğer işinize yararsa direkt insanları çıkarmaya yarar. Bu seçenekteki gibi 10 saniye beklemenize gerek kalmıyor. En üstteki seçenekten birazcık daha bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle ki ben bu yöntemi zaten kanaldaki diğer videolarda da anlatmıştım. Hatırlarsanız yani sunucuda tek başına kalmak için hatırlarsanız görev yöneticisinden oyunu 10 saniye boyunca beklemeye alıyorduk ve 10 saniye sonra tekrar devam ettiriyorduk. Ya da yarışlarda birinci olmak için de yine aynı taktiği uyguluyorduk hatırlarsanız. İşte bu yöntem aynı yöntemdir arkadaşlar. Oyunu 10 saniye donmasını sağlar. Bu şekilde de sunucuyla Bağlantınızın kesilmesini sağlar. Sadece bir tuşa basarak bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. İsterseniz bunu bir deneyelim arkadaşlar. İlk olarak isterseniz print screen tuşundaki olayı deneyelim. Bakalım hata mı verecek yoksa olacak mı? Hemen deniyoruz. Buradan print screen'e basıyorum ve gördüğünüz üzere arkadaşlar hızlı bir şekilde herkes çıkmış oldu. Beklememe bile gerek kalmadı. Dediğim gibi bu yöntem çok daha hızlıdır. Ancak zaman zaman hata verebilir. Dolayısıyla eğer bu yöntem sizin işinize yaramadıysa üstteki yöntemi de deneyebilirsiniz. Hızlıca onu da göstereyim arkadaşlar. Tabii öncelikle ben tekrar bir session bulmam gerekiyor. Hızlıca bir session bulalım ve onu da bir deneyelim bakalım. Evet, sunucuya tekrar girdik arkadaşlar. Hemen kontrol ediyoruz. Gördüğünüz üzere tekrar dolu dolu bir sunucuya girmiş bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar tekrar programımızı açıyoruz arka plandan. Bu sefer de arkadaşlar sizlerle birlikte sunucumuzdaki bağlantımızı keserek tek kalmamızı sağlayan üstteki taktiği deneyelim. Şimdi arkadaşlar oyuna dikkat edin. Hatta şöyle hareketli bir yere çevireyim oyunu. Hatta şunu da şu şekilde kenara alayım. Birazdan dikkat edin arkadaşlar. Bu tuşa bastığım zaman oyun bir 10 saniyelik duracak. Daha sonrasında da oyunumuzdaki herkes burada patır patır düşmeye başlayacak. Hemen bu tuşa basıyorum ve gördüğünüz üzere oyunun şu an durakladı. Dediğim gibi yaklaşık 10 saniye kadar bir oyununuz bu şekilde donacaktır. Bu esnada arkadaşlar oyuna hiçbir şekilde dokunmayın. Hata verebilir. Bu şekilde olduktan sonra da gördüğünüz üzere herkes çıkmış olacaktır. Bu yöntemi dediğim gibi daha önce yarışları birinci olma taktiği videosunda da anlatmıştım. Görev yöneticisinden yapıyorduk. Oradan yapmayı bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen aynı yöntemler, hiçbir farkı yoktur. Son olarak da burada AFK kaldığımızda oyundan atılmamak için fareyi otomatik olarak hareket ettirme seçeneğinden size bahsetmek istiyorum. Bu da arkadaşlar zaten adı üstünde. Bildiğiniz üzere normalde AFK kaldığınızda, yani bilgisayarınızın başında bulunmadığınızda yaklaşık bir 15 dakika sonra oyun sizi oyundan atıyor. Zaten hemen ekranın sol alt tarafında buna benzer bir ibare yer alıyor. Yaklaşık 15 dakika sonra, 10 dakika sonra, 5 dakika sonra oyundan atılacaksınız AFK kaldığınız için şeklinde bir uyarı çıkıyor. İşte bu da bunu engelliyor arkadaşlar. Yani siz diyorsanız ki ben oyunda kalayım ama oyun beni atmasın. İşte bunu da yapabilmek için arkadaşlar buradan End tuşuna basıyorsunuz ve oyuna focus atıyorsunuz. Yani herhangi bir pencere üzerinde olmayın. Oyununuzun içinde olun arkadaşlar. Şimdi mouse'umu hareket ettirmeyeceğim ve bakalım bakalım AFK kalacak mıyız arkadaşlar ve ne olacak? Dikkatlice izleyin. Normalde biliyorsunuz ki AFK kaldığınızda bir kamera giriyor ekrana, yani diğer insanlara fokuslanan bir kamera giriyor. Ancak ben şu an o tuşa bastığım için program kendi kendine mouse'u hareket ettiriyor. Bunu da nereden anlarsınız? Bu şekilde karakterinizin üstünden bakıyorsa arkadaşlar, ki iki farklı açıdan bakıyor. Bir arkasından bir önünden. Her neyse bu şekilde karakterinizin üzerinden bakıyorsa o zaman bu yöntem problemsiz çalışıyor demektir. Şu an ben herhangi bir şekilde ellemiyorum arkadaşlar. Tamamen tüm işlemleri program kendi yapıyor. Dediğim gibi bu sayede mouse'unuz hareket ettiği için oyundan atılmamış olacaksınız. Bu yöntemi durdurmak için de tekrar yapmanız gereken şey End tuşuna basmak olacak.
Son olarak arkadaşlar isterseniz burada bulunan 3 tane butondan GTA Online Türkiye sunucusuna girebilir ya da bizim kanalımızın sunucusuna da gelebilirsiniz. Bu sayede arkadaşlar bu sunuculardan yanınıza hangi platformdan oynuyorsanız oynayın takım arkadaşı bulabilirsiniz. Ve son olarak da bizim kanalın linkini bilmeyenler için arkadaşlar ya da direkt kanala gitmek isteyenler için buraya bir buton da koyduk. Bunların üzerine tıkladığınızda direkt tarayıcı pencerenizde gerekli davetler ve linkler açılmış olacaktır. Evet, programımız bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Tekrar söylemekte fayda var arkadaşlar. Bu program açık kaynak kodlu bir program üzerinden sadece üzerine irili ufaklı bazı değişiklik ve yenilikler eklenerek tekrar sürülmüş bir programdır ve içerisinde herhangi bir şekilde zararlı bir yazılım bulunmaz. Hatta isterseniz GitHub üzerinden de programın kaynak kodlarına erişebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu konularda bilgili biriyseniz zaten bu şekilde inceleyerek programı herhangi bir problem olmadığını da görmüş olursunuz. O zaman arkadaşlar videomuzu burada bitirebiliriz. Umarım bu video ve bu program gerçekten işinize yarar arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı, eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.